Oynayalım kızım. Limonun canı mı sıkılmış? Evet. Ay. Ama. Çıkat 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 bakalım. Çıkmıyor. Gezdir azıcık gezdir. Ye. Gezdir hadi sen dışarıya. Dışarıya sen gezdir. <laughs> güzel öptün de dinleyelim kızım. Ne güzel öptün değil mi? Musun? Benim bir yerde. Duman bak ben geldim. Hoş geldin arkadaşım. Ne yapıyorsun sen burada? Burada biraz kestiriyordum. Burada kuş kokusu var. Evet bu evde bir kuş var. Doğru bildin. Onu çalalım mı seninle? Ya neden olmasın? Benim de hep aklımdaydı. Yemek istiyordum ama bir türlü cesaret edemiyordum. Hadi onu çalalım. Hadi gel arkadaşım çalalım ve afiyet onu yiyelim. <gülüyor> <gülüyor> evet hadi arkadaşım çalalım. Kuş da çok güzelmiş. Hadi, hadi çalalım hemen. Hadi hadi. Uyanmadan. Hadi bunlar uyanmadan götürelim de afiyet yiyelim. Şimdilik ben gidiyorum. Sen bunun başında dur Duman tamam mı? Tamam arkadaşım. Hiç merak etme. Bu sesler de nereden geliyor? Fatma? Ahmet? Ya bunlar burada ne yapıyor? Aa uyumuşlar. Fatma? Anneciğim? Aa uyuyakalmışlar burada. Ahmet? Ahmet? Ne oldu size böyle? Aa uyuyamamışlar. Evet uyuyorsunuz. Ha patma nasıl uyuyor öyle? Kafesine. Efendim? Limon yok. Sabah seninle gitmedin mi aldın bunu? Hayır. Fatma, Limon yok. Hi, limon ben nerede? ben görmedim. Nerede? Nasıl seviyorduk? Bir gün yiyip kaldık. Hı -hı. En son bu bu üç gün oldu mu? Aa ama bütün dün annemden Ha nerede limon ya? Nereye Biliyorum, gitti? Birini kaşırdı, birini gördü. Ay buraya da yemi dökülmüş. Ne yapalım? Arayalım mı? Gelin bakalım. Nerede bu ben limon? Ben var. Gidiyor Hadi gelin bakalım. Ay duman. Duman nerede peki? Dumanın da sesi çıkmıyor. Ha, Aa, yoksa. Yani şu, şu yem izlerini takip Fatma. Bak burada da var. Nereye gidiyor? Aa, dumanın odasına gidiyor. Aa, yoksa duman onu halletti Bak, mi? Yoksa yedi mi dumanı? E, limon nerede peki? Limon yok burada. Bak burada bitiyor. Duman burada. Evet duman. Evet, duman. Burada. Ne yaptın limonu? Gördün mü limonu söyle bakalım. Uyuyor gerçekten Ahmet ya. Aa bu limon nerede ya? Yedi mi yoksa? Burada baba limon burada. Bak buraya koymuş. A, karton kedi çıktı. <laughs> karton. Ana kartonketle arkadaş olmuşlar. Evet. Aa. Limon arkadaş olmuşlar Ahmet gördün mü? Biz kurtarmamız lazım evet. E, limonu. Evet. Limon işsiz çıkmıyor ya. Oğlum ne yaptılar ki? Korkudan acaba? Ya kartonket korkuttu mu yoksa? Olabilir. Artık bizim. Bunu yiyeceğiz biz size vermeyeceğiz. Ne diyorsun sen kartonket? Aa konuşuyor Ahmet gördün mü? Evet. Aa. Aa. Şuna bak. Ay Şirip yiyeceğiz onu. Duman, Dumanla birlikte. Duman. Hadi kalk. Kalk hadi kurtar limonu. Ondan da ses çıkmıyor hiç. Evet duman. ya bunlar duman. iş birliği yapmış olabilir. Evet evet evet. Kesin kuşun başında bekliyor. Evet nasıl kurtaracağız limonumuzu? Limon benim arkadaşım. Sen git kattan geç. Git. Git. şeyin yok. Sen benim arkadaşım değilsin. Duman sen benim arkadaşımsın ama Ben gitmek istemiyorum O zaman limonu da alıp gidiyorum Ben seni düştüm Kim istemiyor benim arkadaşımı alacak Fatma'nın da beni düşürecek Tamam ben gidiyorum o Geç. zaman Bir daha gelme bu yaya Gelmeyeceğim Git. Ahmet Fatma kartun nerede? Gitti. Gitti. Aa, gerçekten gitmiş. Evet, Duman, aferin sana. Hadi kızım. Alalım, dumanım limonla, benim. Dumanım. Kartın keti kaldı. Evet, limonumuzu Aferin, da Aferin bizi satmadın. Seni gidiyiz. Ay, limonumuzu yarımazı. da kurtardık. Evet limon da burada arkadaşlar. Limon gel bakalım. Evet limon da kurtardık. Tamam. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz şimdi? İçeri mi gidelim? Evet sevelim bunları. Hadi bunları sevelim. Ben limonu yerine bırakıyorum. Ben de seveyim. Evet dumanımızı Aferin, sevelim. Iyi, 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 iyi. <laughs> Limonu yemediği için buna teşekkür ederiz. Öcülü buna. <laughs> Mama ödülü vereceğiz Mama ödülü. İyisindir seni. İyisindir. Ay. <laughs> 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 Sürürlendin mi sen? <laughs>